Tekrar merhabalar. Şimdi ikinci testle devam edelim. Felsefeyi tanıma 2. Bakalım hemen birinci soruya. Bir bilimsel sorgulamayı ve araştırmaya gerekli kılan şey çoğu zaman gündelik yaşamda bir probleme çözüm bulma amacıdır. Felsefenin ise böyle bir kaygısı yoktur. Aristoteles'in söylediği gibi felsefe her şeyden önce insanın doğal olarak sahip olduğu bilme arzusunu doyurmayı amaçlar. Hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Doğrulanabilir bilgileri sorgular diyor Adana şıkkı. Buna ulaşamam. Felsefe soruları pratik faydanın ötesindedir. Pratiklikten zaten bahsetmiyor Aristoteles. Felsefe soruları bireyin eylemlerine yöneliktir. Hayır. Felsefe günlük yaşamın kazanımlarını sorgular. Bu da gene ulaşabileceğim bir yargı değil. Felsefe sorularıyla değişmez hakikatlere ulaşma amacındadır. Her şeyi bilme arzusu buna yöneliktir zaten. 1'e Edirne dedim. 2'ye bakalım. Parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisinin felsefi soru niteliğinde olduğu söylenebilir? Felsefenin soruları insanı, doğayı, evreni, toplumu sorgulayan ama temelde özü belirlemeye yönelik sorulardır. Bir şey gerçekten bilinebilir mi? Eğer bilinebilirse bunun sınırları nedir? Bilgilerimizden ne kadar emin olabiliriz? Buna benzer sorular felsefenin temelini oluşturur. Bireyin davranışlarını yönlendiren kurallar nelerdir? Felsefi bir soru olabilir mi? Olamaz. Toplumsal kuralların amacı? Gene hayır. Gezegenler nasıl hareket eder? Bilimin belki sorabileceği bir hareket. Bir gün neden 24 saattir? Gene felsefi bir nitelik değildir ama öze yönelik bir soru olması bakımından yönetim nedir? Sınırları nedir? Tanım vermem gereken bir soru olmasından dolayı 2'ye de Edirne diyeceğim. <clears throat> 3'e bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi felsefi soruların özelliklerinden biridir diye soruyor. Felsefede sorular çok önemlidir çünkü felsefe sorularla gelişir. İnsan zihni gelişen ve değişen varlık, bilgi ve değerler hakkında sürekli bir arayış içindedir. Bakalım akıl ve mantık ilkelerinden burada bahsetmiyor. Dogmatik olmaması, yani mutlak olmamasından gene burada bahsetmiyor. Varlığın özüne yönelik olması, evet felsefi soruların özelliklerinden birisidir ama parçadan bunu çıkartamam. Kesin cevaplar içermemesini sürekli bir arayış içindedir cümlesinden çıkartabilirim. Öznel nitelikte olması gene parçadan çıkartabileceğim bir özellik değil. 3'e Denizli dedim. 4'e bakalım.
Buna göre felsefe sorusu için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye soruyor. Nermi Uygur, Felsefenin Çağrısı adlı eserinde felsefe sorusu nedir diye sorar. Bu sorunun kendisi felsefe sorusunun ne olduğu konusunda bize bir ipucu verir. Felsefe sorusu nedir sorusudur. Bilgi nedir, güzel nedir, devlet nedir? Birer felsefe sorusudur. Az önce ikinci soruda da zaten bunun bir örneğini görmüştük. Yönetim nedir di E şıkkı ikinci soruda. Bakalım hemen hangisi söylenebilir diye soruyor. Nedensel açıklamalar gereken sorulardır. Bunu söyleyemem. Olgusal dünyaya ilişkin sorulardır. Hayır. Kesin cevapları olan sorulardır. Kesin cevapları olmayabilir. Bilime yol gösteren sorulardır. Gene bilime yol gösterebilir, göstermeyebilir. Ama kesinlikle nelik ve anlam sorusudur. Öze yönelik sorulardır. Dolayısıyla 4'e Edirne dedim. <clears throat> 5'e bakalım. Bu parçadan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diye soruyor. Tüm var olanla ilgili sistemli ve yalnızca akla dayanan ilk düşünce sisteminin İonya'da ortaya çıkması tesadüf değildi. Ekonomik yapının ileri düzeyde olması, bilgi birikiminin varlığı, hoşgörüyü de beraberinde getirmiştir. Yani Milet kentindeki ortam farklı inanç ve düşüncelere izin verecek kadar hoşgörülüydü diyor 5. soruda. Bilimsel bilgi felsefenin gelişimine katkı sağlamıştır. Bunu zaten çıkartamam, açık. Felsefe toplumsal koşullar değerlendirilerek yapılır. Hayır, toplumsal koşullar felsefenin ortaya çıkmasına belki zemin hazırlayabilir. Felsefi düşünce özgür toplumsal koşullarda oluşur. Belki çıkartabilirim, bir dursun. Farklı kültürlerle etkileşim felsefenin ortaya çıkışını hazırlamıştır. Hayır, farklı kültürlerden burada bahsetmiyor. Felsefi düşüncelerin ortaya çıkışında önceki düşünceler etkili olmuştur. Birikerek ilerlemekten bahsediyor ama parçada bundan bahsetmemiş. 5'e Ceyhan dedim. 6'ya bakalım. Parçada felsefi düşüncenin aşağıdaki niteliklerinden hangisi vurgulanmıştır diyor. Felsefe bilgisi adeta bir şehrin ortasındaki yüksek kule gibidir. Kulenin şehre bakan pencereleri vardır. Her pencereden şehrin belli bir kısmı görünür. Sadece kulenin en üst noktasında bulunan felsefe penceresinden bütün şehri görmek mümkündür. Başka bir deyişle felsefe bilgisi sayesinde insan, gerçeğe herhangi bir yönüyle parçacı bir yaklaşımla değil, mümkün olan her yönüyle genel olarak değerlendirebilecek bir bakma olanağı kazanır diyor. 6. soruda sistemli ve düzenlidir. Bundan bahsetmiyor. Sorgulayıcı bir bakış açısına sahiptir. Gene vurgulanmamış. Birleştirici ve bütünleştiricidir. Hayır, bunu da çıkartamam. Konuları evrensel bir özelliğe sahiptir. Belki çıkartabilirim çünkü daha genel bakıyor diyor parçada. Öznel bir bakış açısına sahiptir, özelliğidir ama parçadan çıkartamam. 6'ya Denizli dedim. Devam edelim. 7. sorudayız. Parçada felsefi düşüncenin aşağıdaki niteliklerinden hangisi vurgulanmıştır diye soruyor. Filozof kendisinin de içinde bulunduğu dünyayı anlamak ve kavramak için her türlü bilgi, algı ve sezgi sonuçlarından oluşan düşünceyi açıklığa kavuşturur. Fakat filozof bununla yetinmez, yani dünyayı parçalanmış bir halde bırakmaz, üzerinde düşünülüp aydınlığa kavuşturulmuş malzemeden hareketle dünyayı yeniden inşa eder ve onu bir bütünlüğe kavuşturur diyor 7. soruda. Bakalım refleksif olması burada bir özelliği değil. Düşünce üzerine düşünce demektir refleksif olması. Bundan bahsetmiyor. Konularının evrensel olması gene parçadan çıkartabileceğim bir sonuç değil. Temellendirmeye dayanması gene vurgulanmamış parçada. Çözümleyici ve birleştirici olması vurgulanmış. Çünkü düşünceyi açığa kavuşturmaktan bahsediliyor. Daha sonrasında da onun üzerine bir şeyler inşa etmekten bahsedilmiş. Tutarlı ve sistemli olması gene vurgulanmamış. 7'ye Denizli dedim. 8'e bakalım. Bu açıklamada felsefi düşüncenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmıştır diye soruyor 8'de. Her şeyi olduğu gibi kabul eden, merak etmeyen, kendisine sunulanla yetinen bir insan için felsefe gerekli değildir diyor parçada. Subjektiftir. Bunu zaten çıkartamam, vurgulanmamıştır. Akla ve mantığa dayanan bir düşüncedir. Parçada vurgulanmış mı? Hayır. Çözümleyici ve kurucu bir düşüncedir. Her şeyi merak eden, merak etmeyen kendisine sunulanla yetinen birisi için bunun tam tersi mümkün olacağından vurgulanmıştır diyebilirim. 8 için bir dursun. Eleştirici ve sorgulayıcıdır. Sanki bu daha çok vurgulanmış gibi. Çünkü öne sunulanla ya da ortaya konulanla yetinmeyen bir kişiden bahsediyor burada. Sanki Denizli daha baskın gibi temellendirmeye dayanır. Zaten değil. Dolayısıyla Denizli diyeceğim 8'e. 9'a bakalım.
Ne diyor? Parçada felsefi düşünce ile ilgili aşağıdaki niteliklerden hangisi vurgulanmıştır diye soruyor 9. soruda. Felsefe hakikati araştırırken bilim gibi herkes için geçerli olabilecek bilgiler ortaya koymaya çalışmaz. Filozof ile bilim insanlarının soru sorma biçiminde farklılık vardır. Filozof canlı türleri nasıl sınıflandırılır sorusunu sormaz. Bu türden sorulara cevap aramaz. Filozof bilim nedir, bilimsel yöntem nedir sorusuna cevap arar. Düzenin aksayan yönlerini açığa çıkarmaz. İdeal düzen nedir sorusunu irdeler. Gene diğer sorularda da karşımıza çıkmıştı. Aslında diğer şıklara bakmamıza gerek yok. Öze yönelik sorular sorar kısaca filozof ya da felsefe disiplini. Dolayısıyla 9'a Edirne diyeceğim. 10'a bakalım. Paragrafta felsefi düşüncenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi vurgulanmaktadır diye soruyor. Felsefenin soru sorma tekniğine sıkı sıkıya bağlı bir geleneği vardır. Verilen cevaplar son olmaktan öte yeni başlangıçlar için iyi gerekçelerdir. Felsefede sorgulamaya dönük şüphe duyma ve merak güdüsüyle sorunu çözmek ya da cevap vermekten çok yeni bir sorun alanına işaret etmek daha önemlidir. Böylece felsefi düşünme sorgulamanın sonucunu da sorgular demiş 10. soruda. Akla ve mantığa dayanması vurgulanmış mı? Hayır. Öznel bir düşünce olması gene vurgulanmamış. Temellendirmeye dayanması vurgulanmamış. Subjektif olması gene vurgulanmamış ama düşünce üzerine, yani son cümleden de çıkaracağımız gibi düşünce üzerine düşünce olması, yani refleksif olması sorgulanmış. 10. soruya Denizli diyeceğim. 11'e bakalım. Bu parçadan felsefe ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz diye soruyor. Felsefede sorulardan çok cevaplar değişmektedir. Her filozof örneğin en yüksek iyinin ne olduğu sorusuna içinde bulunduğu tarihsel ve sosyolojik koşullardan etkilenerek cevaplar vermiştir. Bu ise felsefi sonuçların mutlak bir kesinlik taşımadığını gösterir. Hangisi çıkartılamaz diyor. Göreli bir bilgi olduğu çıkartılabilir, değişmektedir çünkü sorulan sorular. İçinde bulunduğu koşullardan zaten etkilenir tarihsel ve sosyolojik anlamda. Aynı sorulara farklı cevaplar vermesi bakalım gene değişmektedir diyor cevaplar. Dogmatik olmadığı, yani mutlak olmadığında gene çıkartabilirim ama sonuçlarının herhangi bir değerinin olmadığını parçadan çıkartamam. 11'e Edirne dedim.
12'ye bakalım. Buna göre felsefe için gerekli olan bu başlangıç noktası hangisi olabilir diye soruyor. Felsefe, Karl Jaspers'ın dediği gibi düşünme uğraşında yolda olmak ise bu yolu yürümek için iyi bir başlangıç noktasına gereksinim vardır. Yani felsefi bir etkinliğe girişmek için bir başlangıç noktasına ihtiyacım vardır diyor parçada. Toplumsal değerleri benimseme olabilir mi? Olamaz. Aksine belki reddetmek bile olabilir. Eleştirel ve sorgulayıcı düşünme, evet. Zaten insan felsefe yapmaya ya da felsefi bir etkinliğe girişmeye sorgulayarak ya da eleştirerek başlar. Otoritelerin görüşlerine başvurma, hayır. Genel doğrulara göre düşünme, hayır. Dünyayı olduğu gibi kabul etme, hayır. Bursa burada vurgulanmış diyelim. İkinci testi de bu şekilde bitirmiş olalım. Bir sonraki videoda da üçüncü testle devam edelim. Görüşmek üzere.